Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkbükü'nün denizine geldik. Ve çok güzel burası, bayıldım.
Turizm Bakanlığı'nın denizine geldik bugün.
Buraya de girerken de bir arabaya bindik. Bu araba arkadaşlar.
Evet, şunlarla arkadaşlar yukarıdan geliyoruz böyle. Şunlar, şu arabalarla iniyoruz. Evet, hadi gel bakalım anneciğim.
Burada iskele var. Hayatımda ilk defa böyle merdivenli bir iskele yürüyorum.
Evet, şöyle bir çekelim anneciğim. Denize de çekeriz aşağıdan.
Evet.
Şöyle şurada içme barı var arkadaşlar. Şöyle gözünüzün alabildiği yer şezlonglar, localar var şöyle.
Bana da yine al.
Gözlüğünü takar mısın? Şöyle bakın, Türkbükü burası sahil. Şöyle çok güzel. Turizm Bakanlığı'nın yaptığı koylardan birisi. Bir tanesi Türkbükü'nde. Biz de bugün gelebildik anca. Evet, hadi gel bakalım.
Evet arkadaşlar.
Zeynep.
Ben bugün çok heyecanlıyım.
Devam edelim. Anneciğim yürür müsün?
Burada tamam. Burada işte bir restoran var.
Burası içme barı. Bu tarafta şöyle localar var.
Burada kontrol ediyorlar insanları.
Kızlar, arkadaşlar. <laughs> Gel anneciğim, merdivenlerden çekelim denizi. Dikkatli.
Buranın denizi mükemmel.
Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel yapmışlar.
Hı hı. Ben bakayım.
Deniz iskeleden.
Bakın. Dediğim gibi.
Evet.
Gene.
Tabii deniz bütün, biliyorsunuz bütün koylarda güzel. Zeynep'ciğim devam et.
İşte burada.
Aslında paletlerini alıp atlayabilirdin.
Aa, hemen getiriyorum ben.
Dur dur, Suzi'den isteyelim. Kızlardan isteyelim.
Anne atmasın.
Zeynep'in paletlerini atabilir misin? Suzi.
Atmasın. Anne hayır.
Paletlerini. Paletlerini. Ne düşündünüz? Arkadaşlar. Çok güzel. Ben de bu kadar güzel tahmin etmiyordum. Duymuştum ama bugün ilk defa arkadaşlarla geldik. Cennet koyuna yakın değil. Türkbükü'nün sahilinin sonunda. Şöyle bakın. Burun yani burası. Üstte şöyle yapmışlar. Şöyle deniz gördüğünüz gibi muhteşem. Oo, tabii şimdi şey geçti. Oo, çok sallanıyor. Aa, aman tanrım. <laughs> İskele sallanıyor çünkü motor şey geçti, yaklaştı. Şöyle bakın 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 nasıl sallanıyor. Girmesin mi? Ne oldu, ne düşündünüz? Ha?
Çekiyor mu?
Dur bir dakika.
Zeynep'ciğim atlama gel. Atlama kızım. Atlama. Gelir misin?
Gözlüğümü de aldım.
Evet, Zeynep atlamaya hazır. Anneciğim atlama.
Tamam.
Evet, ne söylemek istiyorsun?
Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Atlama. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir koy. Atlama. Herkese tavsiye ederiz. Gerçekten çok güzel. Görüşürüz.